Esenlikler GİG TV takipçileri. Arkadaşlar, Muhammed'in eşleriyle ilgili birçok ayet vardır Kur'an'da. Hadislerde zaten tonlarca bunlar hakkında bilgiler var. Tabii Müslümanlar bu konuda değişik değişik yorumlar yapıyorlar. Muhammed çok kadınla evlenmiş. Evlenmesinin sebebi neymiş? İşte yolda kalmış kadınlar varmış. Yardıma muhtaç kadınlar varmış. Ortada kalmış kadınlar varmış. Kocası savaşlarda ölmüş kadınlar varmış. Muhammed bunları sadece korumak amaçlı evlenmiş diye yorumlar yaparlar Muhammed'in eşlerinin sayısıyla ilgili. Değilse Muhammed'in eşinin sayısı aslında belirsizdir. Normal İslam kaynaklarında Müslümanların anlattığı 11'dir. Diğer kaynaklarda 19'dur. Bazı kaynaklarda 25'tir. Aslında bu çok daha fazladır. Bazı yerlerde ise saysanız alıp alamadığıyla birlikte veya bıraktıklarıyla birlikte 40'a kadar gider. 70 tane cariyesi falan da olduğu söylenir. İlişkiye girdiği cariyesi olduğu söylenir. Bunu bile tam net olarak bilinmez arkadaşlar. Muhammed Kur'an'da da bu cinsel hayatıyla ilgili olarak birçok ayeti de sokmuştur. Şimdi burada işleyeceğim konu ise Müslümanların dediği bir yalan. Muhammed kadınları korumak için almış. İşte Muhammed şey yapmasaymış kadınlar ortada kalırmış da evlenmiş. Sanki Muhammed'den başka koruyacak kimse yokmuş gibi. Şimdi bu konuyla ilgili bir ayet açacağım. Herkesin bildiği bir ayet. Ondan sonra konumuza devam edelim. Evet, herkesin bildiği Ahzab Suresinin 50. ayetini. Hepsini okumayacağım zaten. Bizim takipçiler bunları çok iyi bilirler bu ayetleri. Sadece Müslümanlar bilmiyorlar. Benim için önemli olan burada geçen iki satır. Şurada diyor ki arkadaşlar. Evet. Ayrıca müminlere değil de sana has olmak üzere mehirsiz olarak kendini peygambere bağışlayan bazı kadınlar varmış. Muhammed'e kendini bağışlayabiliyormuş. Neden acaba? Peygamberin de kendisini nikahlamak istediği herhangi bir mümin kadın da sana helal kıldık. Bir kadın Muhammed'e kendini bağışlayacak ama Muhammed'in de istemesi lazım. Muhammed'in isteği olmayınca olmuyor. O zaman peygamberin Muhammed'in kadınları korumak için evlendiği yalanı burada bakıyorsun çöküyor. Biraz da detaylandırabiliriz arkadaşlar. Cariyeler falan diğerlerine girmiyorum. Şimdi bir kaynak koyacağım ekrana. Bol bol kaynak olacak zaten bu yayın arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet, şurada benim hazırladığım bir metin var arkadaşlar. Hemen ekranınıza koyuyorum. Evet. Muhammed'e evlilik teklif eden bir kadın var.
Evet. Ne diyorduk? Muhammed kadınları korumak için evlenmiş. Kadınlar yolda kalmış. Kocaları ölmüş. Muhammed bunlarla işte bu kadınlar ortada kalmasın diye evlenmişmişmiş. Ayette de dediğine göre. Bakalım. Ayet ne diyordu? Muhammed'in de istemesi lazım. Bu dediğim hadis arkadaşlar Buhari'de 3 tane yerde geçiyor. Kaynaklara direkt koydum ki çıkıp da kimse bir şey diyemesin. Zaten ayetlere bir şey diyemezsiniz. Ahzab suresinin 50. ayeti orada kapı gibi duruyor. Evet. Olayı bir okuyalım. Neymiş bu olay? Kimmiş bu kadın? Muhammed'e gelmiş, evlilik teklifinde bulunmuş. Muhammed'in gözüne kaşına mı acaba hayranmış? Evet. Aktaran Şehil Bisat. Bir kadın Hazreti Muhammed'e geldi ve ona nefsimi sana hibe etmek için evlilik için geldim dedi. Muhammed aşağıdan yukarıya doğru kadına baktı. Kadını süzmüş. Sonra başını önüne eğdi ve kadına bugün kadınlara ihtiyacım yoktur. Çok mu kadın var bu kadardı? Bugün. Ve Muhammed baştan aşağı süzüyor. Acaba kadın çok mu çirkindi? Çok mu yaşlıydı? Evet. Yanıtını verdi. Kadına ihtiyacı yokmuş. Bunun üzerine kadın orada oturdu. Evet. Neydi Müslümanların iddiası? Yolda kalmışlara, muhtaç kadınlara, savaşta kocaları ölmüş kadınlarla evleniyordu değil mi Muhammed? Bunlara yardım amaçlıydı. Kadın ortada kaldı. Hadi bakalım. Devam edelim. Cemaatten biri ayağa kalkıp Hazreti Muhammed'e senin bu kadına ihtiyacın yoksa onu benimle evlendir dedi. Hazreti Muhammed adama mehir olarak kadına verebilecek bir şeyin var mı diye sordu. Evet. Normalde o zamanlarda kadınlara biliyorsunuz mehir veriliyor. Yani ücret boşansanız da vermeniz lazım. Bu bir hak, kadınların hakkı. Geç bu göstermelik bir şey yani. O kadar da şey değil. Bakalım bu mehirin ne kadar önemli olduğunu sonunda anlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi Muhammed adama sen kadına para verebilir misin? Yani bu kadına mehir verebilir misin? Adam diyor ki hayır. Vallahi bir şeyim yoktur dedi. Hazreti Muhammed o zaman yakınlara git de bak. Yakınlarına git de bak. Belki onlar sana bir şey vereceklerdir dedi. Evet. Adam gitti. Sonra dönüp geldi ve bir şey bulamadığını söyledi. Hazreti Muhammed ona bak demirden bir yüzük bile olsun bul. Ben sizi evlendireyim dedi. Muhammed kadından kaçmaya çalışıyor. Demirden yüzük de olsa gel sizin nikahınızı kıyayım yani.
Evet, Muhammed kadını korumuyor. Enteresan ya. Evet, korumak için evlenmiyor. Başından atmaya çalışıyor. Adam bir daha kayboldu ve bir gün sonra gelip yine bir şey bulamadığını söyledi. Ancak bir peştemalim var. Belden aşağı takıyorum. Yarısı onun olsun dedi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed peştemalinde ne yapabilirsin ki? Onu sen giyersin, kadının üstünde bir şey bulunmaz. Açıkta kalır. Onu sen giyersen kadın üstünde bir şey, kadın çıplak kalır. Kadın herhalde çıplak mı bilemedik yani. Kadın giyerse senin üzerinde bir şey kalmaz, sen çıplak kalırsın dedi. Bir peştemal arkadaşlar. Devam edelim. Adamcağız ümitsiz bir şekilde bulunduğu yere oturdu. Sonunda kalkıp gitti. O sırada Hazreti Muhammed bu adamın arkasına çevirip gittiğini görünce onun geri gelmesini istedi. Geldiği zaman Hazreti Muhammed ona Kur'an'dan senin ezberinde ne var diye sordu. Adam ezberimde şu şu sureler var diye saydı. Hazreti Muhammed ona sen bu sureleri ezberden okuyor musun dedi. Adam evet okuyorum karşılığını verdi. Hazreti Muhammed öyleyse git Kur'an'dan ezberindeki surelerle seni bu kadınla malik kıldım, evlendirdim dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Muhammed almak istemediği bir kadını başkasıyla evlendiriyor ve hangi şartlarda evlendiriyor? Burada tabii sorulacak sorular var. Kadın çok mu yaşlıydı? Yoksa çirkin miydi? Ki Muhammed almak istemedi. Müslümanların iddiasına göre neydi? Muhammed yolda kalmış kadınlara, kocası ölmüş kadınlara, muhtaç kadınlara evleniyordu. Bu şekilde o kadınları koruma altına alıyordu. Muhammed bu kadını çulsuz birine vermeye çalışıyor. Ayrıca olayın dikkatine bakarsanız, sonundaki olaya dikkat ederseniz kadının mehri ne oldu? Kadın mehirsiz kaldı. Yani Kur'an'dan iki sure okuyunca bu iş oluyor mu? Peki kadının hakkı hiç sorulmuyor. Hani mehir vardı, mehir verilecekti. O da yok. Peki şunu söylemek lazım. Gerçi bu olay Muhammed'in Medine zamanlarında olan bir olay. Muhammed o zaman zengin. Parası var, pulu var, zengin. Ganimetler o kadar kaldırılmış, savaş ganimetleri. Muhammed'in durumu iyi. Peki Muhammed bu adama neden zekat vermiyor? Muhammed topladığı ganimetlerden Allah'a, kendine ve muhtaçlara verdiğini söylüyor. Kendisine kalan ganimetleri. Peki bu muhtaç adama neden kendi malından, mülkünden bir şey vermedi? Evet, şimdi bu konuyla ilgili ayetlere bakalım arkadaşlar.
Ayetleri açalım. Bakın şöyle bir ayet var. Haşr suresinin 7. ayeti. Allah'ın kent halkına, ya da şuradan koyalım. Allah'ın fethedilen memleketlerin ahalisinden savaşılmaksızın peygamberine kazandırdığı mallar. Allah'a ve peygambere, onun yakınlarına, yetimlere, yoksullara. Bu kadın yoksul mu? Değil mi? O kadını isteyen adam yoksul mu değil mi? Ganimetler? Hı? Peygambere kalan mallar bunlar. Niye vermedi? Yoksullara, yolda kalmışlara aittir. Evet, şimdi bu yayını izleyen Müslüman biri varsa az önceki okuduğum hadiseyi düşündüğünüzde yolda kalmış bir kadın var. Ortada kalmış bir kadın var. Müslümanların iddiasına göre o kadını Muhammed koruma altına alması lazım evlenip almamış. Kaldı ki kadının başını bağlayacak birine mal mülk de vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Diğer bir ayet var arkadaşlar. Tövbe suresinin 60. ayeti. Burada ne diyor? Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Evet. Peki bu peygamber burada söylediği Allah'ın kitabında olan şeyleri neden uygulamıyordu? Bu fakir adama. Tövbe suresinin 60. ayet. Evet. Bu kadar düzgün bir insandı Muhammed. Diğer bir ayet. Ha pardon, ayet değil. Ahzab suresine geçen tekrar okuyorum. Mehirsiz olarak Muhammed'e gelen bir kadın ve Muhammed'le evlenmek istiyor. Muhammed kadını reddediyor. Ve ortada kalmış bir kadını çulsuz birine vermeye çalışıyor. Ona da mal mülk hiçbir şey vermiyor. İşte Allah'ın Resulü'nün adaleti. Bu kaynak arkadaşlar birçok yerde geçiyor. Bakınız burada var. Buhari'de geçiyor, burada geçiyor, burada geçiyor. 3 tane yerde geçiyor. İsteyenler araştırabilir. Eğer İslam'ın gerçeğini öğrenmek istiyorsanız Müslümanlar bizim gibi insanlar sayesinde öğreneceksiniz. Sizlere o sizden yardım toplayan, cami, Kur'an kursu toplayan insanlardan öğrenemiyorsunuz işte.
Bizim gibi insanlardan öğreneceksiniz. Gerçeği bizler göstereceğiz size. Onlar size sürekli yalan anlatacak. Beyninizi yıkayacaklar. Ama onlar Allah için yapmış olacak. Biz de anlatacağız, bize para için yapıyor diyeceksiniz. Tabi işte kapasite. İslamiyet'in sizlere verdiği kapasite. Ancak bu kadar düşünülebiliyor. Evet, bu tarz yayınlarım devam edecek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili özellikle Muhammed'in ve İslam'daki cinsellikle ilgili konuları gün be gün gün be gün kısa veya uzun şekilde videolarla aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.